Bam bam mamam yaparım, beni
Delirtme seni fena yaparım, gözlerinin içine bir bakarım, ateş olurum. Kanka kolunu sikeyim ya. Bam bam. Bam ben, ne yapıyorsunuz kanka, iyi misiniz?
Gelme şuraya ya.
Kanka siz rol yapacaksınız ha, siz Burak Oyunda R P'de.
Senin ben babaanneniz.
Kanka Burak Oyunda R P'de rol yapacaksınız ha.
Ananın amıyla rol yapacağız.
Ağlama lan orospu çocuğu, ne yapıyorsun sen? Ha hadi ben quit atıyorum hadi.
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm. Şimdi buranın patronu hanginiz?
Nelerin var?
Ha geldim.
Buyurun.
Buranın patronu hanginiz?
Ben.
Kim?
Sizsiniz öyle mi? Hangisi?
Evet benim.
Ha elini kaldır.
Kim ellerini kaldır bakayım, ellerini kaldır.
hangisi?
Sen misin buranın patronu?
Ha. Sen şimdi benim bu yanımdaki arkadaşı sizin aileden biri, Stark ailesi, doğru mu?
Evet, Stark ailesi.
Ha, sizden biri ırkçılık yapmış. Hani birkaç duyumlar da alıyorum, böyle giderse ya sizin ya bizim fişimiz çekilecek ha, onu söyleyeyim ben. Hodri meydan.
Şimdi buraya gelip benim mekanımda bana bu şekilde konuşamazsın. Bir.
The color of bark.
Ha.
İkinci mesele. Bir sıkıntın varsa gelirsin, adam akıllı derdini anlatırsın.
Vallahi kardeş.
Adam akıllı anlatamam ben lan sana derdimi.
Derdini, derdini, derdini çözerim.
Sen beni niye zenci diye dışlıyorsun?
Basar gidersin.
Hayır bir dakika. Basar gidersin falan, benimle ilk başta doğru konuş. Mekan mekan dinlemem, anladın mı beni?
Mekanıma gelip bana saygısızlık yapıyorsun burada.
Yani siz benim arkadaşıma saygısızlık yaparsanız mekan mekan dinlemem, anlatabiliyor muyum?
İçeride biraz
Ha madem sen de bizi böyle karşıladın, bundan sonra hodri meydan birader. Hadi gidelim.
Bu ara, araç kimin?
Kes lan. Ne konuşuyorsun araç kimi falan, konuşma lan.
Abi merhaba, kusura bakmayın da. Ee, tuvalet var mı ya, tuvalet?
Neyi var, var mı?
İçeride tuvalet var mı?
Tuvalet.
Var var.
Abi adam silahla geliyor hocam.
Var var, geç.
Abi ne yapıyorsun abi?
Vurma abi. Niye vuruyorsun hocam? Abi vurma.
Am am Amınıza koyarım, hayırdır lan amına kodumun topları. Sen hayırdır lan bana artistik yapıyorsun. Ananın amına koyarım ha orospu çocuğu. Anneni yerle bir ederim ha. Annenizi yerden yere vururum ha. Senin de ananı sikerim ha. Orospu çocuğu ha.
Ben buraya kafa atarım işte. Kafamı sokarım ben bu malikaneye.
Ya Allah bismillah basıyorum beyler.
Hani kimse yok ki içeride.
Selamünaleyküm.
Aha.
Ne haber kanka?
Eğimi yok eğimi eğimi.
Ne haber?
Ne haber kanka?
Malikane baskını.
Hı hı.
Abi ellerini kaldırman lazım.
Eğim yok ya, eğim yok ya birader.
Nasıl bir eğim ya?
Oğlum arabaya oy yeni yaptı.
Yerdesiniz ya.
<laughs> Adam yalnız tek başına malikane yeri bitirdi.
Aha.
Hadi lan.
Vur artık.
Subhanallah, subhanallah arkada da biri var.
Sabit durma, sabit durma, sabit durma.
Öldü. Helal lan.
Adam makine lan. Hadi makine.
Lan vur önünde önünde.
Yerdesiniz oğlum.
Adam malikane sildi.
Racon ailesi ortadan kaldırıldı.
Malikane haritadan silindi.
Oha.
Var var daha var.
Yerdesiniz oğluşum. Öpüyorum sizi.
Bas bas kaç kanka kaç.
Quit kası quit.
Production.